Aa, çocuklar, siz ne yapıyorsunuz burada? Barbie'ler, Fatma Gül, Ayşegül, Pembe Gül.
Ayşegül, Pembe Gül.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz burada?
Seni çok seviyorum.
Çizgi film mi izliyorsunuz? Rafadan Tayfa'yı mı izliyorsunuz çocuklar? Anneciğim, mısır patlatalım mı?
Aha.
Hadi bakalım, siz çizgi film izlerken biz de oğlumla çok güzel bir mısır patlatıp eğleneceğiz. Tamam mı anneciğim? Şimdi mısır patlatmak için ben oğlumla yardımcı olacağım.
Abay due.
Şöyle az bir şey.
Bir ben.
Daha ya tehlikeli.
Ha, ama çok tehlikeli.
Bir dakika. Yağı ben koyacağım. Az bir şey.
Ben aha.
Şimdi bir dakika dur. Yağı koyduk mu? Koyduk. Daha sonra çok az bir tuz dökeyim anneciğim.
Ben tutacağım. Anne ben.
Bir dakika, bir dakika anneciğim.
Ben.
Az bir şey dökelim.
Anne.
Çok tuz olursa dokunur.
Ama anne. Evet.
Çocuklar siz çok yakından izliyorsunuz. Gözleriniz bozulur. Şimdi mısırları önce biraz altını açalım anneciğim yavaşça. Dur bekle. Biraz karıştıracağız. Bekle. Onu dökme anneciğim. Dökme.
Tıkacağım.
Dökme anneciğim. Önce karıştıralım. Önce onu karıştıralım anneciğim. Dur bir dakika. Ben iyice karıştırayım. Tuz erisin ki mısırlar tuzlu olsun.
Bakın.
Şimdi
Ben de değil. Ben ne zaten? Sen.
karıştır anneciğim. Yavaşça karıştır.
Evet.
Yavaşça karıştır. Yavaşça. Tamam. Şimdi ağzını kapatalım. Patlamasını bekleyelim. Bir de gidelim çocuklarla muhabbet edelim. Olur mu anneciğim?
Olur.
Barbie'ler ne yapıyor merak ettik. Barbie'ler, siz tuzlu mısır yer misiniz? Evet anneciğim.
Sana bir diyeceğim var abiler.
Heh, birazdan mısırlar patlayacak.
Bitti. Sizin için aldım.
<laughs> Ne anladın anneciğim? Ben de gideyim bakayım mısırlar patlıyor mu? Geldi geldi. <laughs> Merak etti, görüyor musunuz? Dur bir dakika dur. Mısırlar patlayacak mı? Şöyle ağzını açma sakın anneciğim.
Anne böyle böyle. Anne ben böyle böyle.
Bak bir dakika. Hayır öyle yapmasan o çok tehlikeli. Ben yapacağım. Mısırlar nasıl patlıyor anneciğim?
Bam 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 bam.
Heh, tamam. Heyecanlanma bak şimdi. Şimdi mısırlar patlayacak. Ay. Ay.
Ay.
Şarkı söyleyelim mi seninle beraber?
Bom.
Hayır. Kırmızı balık gölde.
Balık gördü.
Gel Barbie'lerle beraber söyleyelim hadi gel.
Cibo.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Gördü. Bir.
Balıkçı Hasan geliyor.
Senin için.
Oltasını atıyor.
Küçük Barbie senin için bu da senin için.
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Ben de gideyim, heyecanlandım.
Bana ne?
Mısırlar patlıyor mu acaba? Nasıl? Sanki Biraz patlıyorlar gibi. Hafif hafif böyle kıpırdamalar olmuş sanki. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım ya. Sen de heyecanlı mısın anneciğim? Ha. Nasıl patlıyor mısırlar?
Bom bom.
Göster.
Bom bom bom.
Ayağınla göster. Yapıyordun ya.
Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Evet. Bakalım mısırlar patlamaya başladı mı? Evet. Evet anneciğim. Bombonlamaya başlıyor. Heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Dur. Dur bekle bekle. Dur. Aa, bir tane patlamış sanki. Açsam üstümüze sıçrar. <laughs> Açayım en iyisi. Bum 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 bum.
Bom bom bom.
Bekle anneciğim. Bekle bak patlayacaklar. Çok güzel, çok eğleneceğiz, tamam mı anneciğim? Şimdi patlıyorlar mı? Sanki patlayacaklar ha. Ses geliyor, gördün mü? Bum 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 bum.
Bom bom bom. Patladı mı?
Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Biraz bekle, sabırlı ol, tamam mı anneciğim? Çok dikkatli ol. <laughs> Heyecanlı mısın anneciğim? Çok.
Ödeniyorum.
Şimdi bakalım patlıyorlar mı? Açarsam da korkuyorum. En iyisi bekleyelim, tamam mı anneciğim? Şimdi zaten bu patladığında hemen böyle beyaz oluyor. Şimdi şöyle yapayım. Hadi. Bum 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 bum.
Bom bom bom.
Barbie'ler, heyecanlı mısınız? Evet. Bekleyin, geliyor şimdi. Siz çizgi filminizi izleyin. Oğlumla beraber getireceğiz size, tamam mı çocuklar?
<laughs>
Heyecanlı mısınız?
Sen anneanneye de verelim mi?
Anneannene de veririz tabii ki de. Sen anneanneni çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Hangi anneanneni seviyorsun?
Sabiha teyzenin.
Tabii anneanne. Bizim karşı komşumuz var. Oğlumun anneannesi olarak görüyor. Onu çok seviyor. Ona da vereceğiz. Aha patladı. Bom yaptı anneciğim. Bak. Bak.
Anne!
Heh, nasıl oldu? Bak. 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 Mısırlar patlıyor. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi biz.
Hadi bay bay.